Kırşehir AHİ su arıtıcı sistemlerinden herkese merhabalar efendim. Bugünkü konumuz pompasız cihaza pompa montajını gerçekleştirmek. Buyurun. Öncelikle bir tane pompalı cihazımızı arıtmamızın herhangi uygun bir yerine düzgünce sabitliyoruz. Daha sonrasında pompamızda iki tane switch bulunmakta. Bunlardan birinci yüksek basınç switch'i, diğeri ise pompamızı cihazımız suyu dolduğunda kendisini otomatik kapatmasını sağlar. Öncelikle bu yüksek basınçlı switch'imizi genellikle suyun girişine de kullanırlar. 1 ile 2 filtrelerimizin arasına da kullanırlar. Fakat biz farklı bir yöntem uygulayarak pompamızın daha uzun ömürlü olmasını sağlamak amacıyla 3. filtreden sonra gerçekleştiriyoruz. Bu şekilde yüksek basınçlı switch'imize T atarak 3. filtremize bağlantısını gerçekleştiriyoruz. Buradan çıkansa pompamızın yönleri bu şekilde kendimize karşı aldığımızda sağ taraf giriş, sol taraf her zaman çıkıştır. Sağ taraftan su akışımızın girişini veriyoruz. Buradan çıkan su pompadan tekrardan shut-off bölümümüzün in yazan kısmına bu şekilde gerçekleştiriyoruz. Daha sonrasında ayarlı switch'imizi ise out yazan shut-off'umuzun out yazan kısmının tam tersi istikametindeki yere gerçekleştirerek burada yön fark etmiyor sayın seyircilerimiz. Buradan çıkan da bir hortum yardımıyla tatlandırıcıya akışını sağlıyoruz. Sadece tatlandırıcıdan çıkansa kazana gidiyor. Kazanda otomatik dolumumuz gerçekleştikten sonra buraya karşılıklı elektrik vererekten, yani bu siyahlar tam karşılıklı denk gelmesi lazım birbirine. Oradan elektrik vererekten otomatikman pompamızın durmasını sağlıyor. Pompamıza çıkan iki tane bu şekilde aparatımızı sadece birbirine montalıyoruz.